Minişler Jelibon Dünyasında. Acaba 17. kanalda haberler var mıdır? En iyisi bir açayım. Oh hayır, 17. kanalda sadece çocuklar için çizgi film varmış. Acaba 32. kanalda haberler var mıdır? Of hayır ya, 32. kanalda balık belgeseli var. Ya of, of of of. Haberleri boş ver. Şu kumandayı getir de yemek programımı izleyeceğim ben. Of Tombul, yemek programından ne anlayacaksın? Miniş sadece yemek yapıyor. Hayır, yemekten fazlasını yapıyor. Ver o kumandayı bana şimdi. Of Tombul, tamam, benim çok tuvaletim geldi. Al şu kumandayı, istediğini aç. Ben geliyorum. Teşekkürler kahve. En iyisi açayım. Aa, yemek programı başlamış bile. Patatesli böreğin tarifini veriyor. Patatesli böreğe asla dayanamam. Hemen bunu yazmam lazım. Yazmazsam öleceğim. Kalem kağıt, kalem kağıt. Kelebek, kalem kağıt gördün mü? Olamaz. Çekmecede var mıdır acaba? Bir bakmam lazım. Aa, özür dilerim. Of olamaz. Olamaz. Buralarda kalem kağıt falan yok. O zaman hemen hemen odama gidip kalem kağıt almam lazım. En iyi fırsatım elimden kaçıyor. <laughs> Ah! Ah patim. Patim çok acıdı. Bu da ne böyle? Bu ne ya? Bu taş mı? Yok, bu taş değil. Bu bir düğme. İyi de bizim evde düğmenin ne işi var? Allah Allah. Anlamadım. Acaba buna dokunsam mı? Neyse bir kahve gelsin de ona sorup dokunayım bari. Geldim Tombul. Hey, senin arkanda olan şey ne? Arkanda değil, yanımda canım. Her neyse işte. Bu da ne böyle? Bu bir düğme gibi. Sormasan işte söylemesen anlamayacaktık zaten. Of neyse. Buna dokunsak mı sence? Bilmiyorum. Bilmiyorum ya. Bence dokunalım. Bence dokunmayalım. Yoksa bizi tamamen buradan ışınlayabilir. Ben dokunmak istiyorum ama. Dokunuyorum. Hayır. Dokunamazsın canım. Dokunamazsın. Ama niyeymiş o? Dokunamazsın çünkü kalıcı olarak gidebiliriz. Demek bana karşı çıkıyorsun ha? Şimdi önümden git. Hi. Ha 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 ha. Hayır. Hi hi hi. Gel buraya buton. Dokunuyorum. Dokunamazsın. Dokundum. Tombul ne yaptın? Bir şey yapmadım. Düğmeye dokundum işte. Ne oldu ki? Of Tombul, kesin başımıza bir iş çıkacak.
Aa, bu da ne böyle? Bu bir tane cupcake mi? Yiyesim geldi ha. Beni yeme. Aa, bu cupcake konuşuyor. Evet, konuşuyor. Merhaba arkadaşlar. Ah, sen de nesin böyle? Bir dakika. Bu geçen gün fast food dünyasında da oldu. Bir tane cupcake geldi. İçindeki solucan bana dokun dedi. Evet, o benim kardeşim. Gerçekten mi? Şimdi hepiniz bana dokunun. Bu daha kibarmış ya. Fast food dünyasındaki çok kabaydı. Ne diyorsun sen ya? Sen fast food dünyasında olmadığın için bilmiyorsun. Şimdi sana dokunmamız mı gerek? Evet. Ben sana dokunmam. Ama bir şey diyeceğim. Fast food dünyasındaki gibi güzel bir yemek cennetine gidiyorsa dokunurum. Sana dokundum kedicik. Tombul, ne yapıyorsun? Görüşürüz. <gasps> Tombul arkadaşım, ne yaptın? Of, olamaz. Merak etme, güzel bir yere ışınlayacağım sizi. Hayır, ben sana dokunmam. Arkadaşımı geri getir şimdi. O zaman ben sana dokunurum canım. Hop, dokundum. Hayır. Gitmek istiyorum. Gitmek istiyorum. Aa! Evet, şimdi sıra bende. Hop. Aa! Ah! Ah burnum. Aa, burnum kanıyor sanki. Tombul, ne zaman geleceksin? Hop. Kediler dört ayak üstüne düşer diye boşuna dememişler. Aha jelibon. Aha, burası jelibon diyarı. Of Tombul, sana bir şey soracağım. Burnum kanıyor mu? Bir bakıyorum. Ah canım acıyor, yapma. Kanamıyor. Çıkacağınız zaman bana dokunun, tamam mı? Tamam. Görüşürüz. Neyse. Bir şey diyeceğim. Hani küçük miniş bana dokunarak gidebilirsiniz dedi ya. Ben buradan gitmeyeceğim. Ne saçmalıyorsun? Evet, gitmeyeceğim. Burası bir cennet. Ama Tombul, ama ya bana ne ya? Burası jelibon cenneti. Sen ne yapıyorsan yap. Ben burada yaşayacağım. Jelibonların kralı Tombul. <laughs> Ya nereye gidiyorsun? Neyse, ben bunu bir şekilde ikna ederim. En iyisi ben de etrafı gezeyim. Nom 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 nom. Tombul, ne yapıyorsun? Jelibonumu yedim. Of Tombul, ne kadar da açgözlüsün. Belki onlar zehirlidir. Nereden biliyorsun? Jelibonun neresi zehirli olacak Allah aşkına? Ben bunu hemen yemeye devam edeyim. Of Tombul, of, tamam ye sen onu, ye ye.
Galiba ben buradaki tüm jelibonları bitireceğim. Bunların tadı bir harika. Aa, sakız topları ne güzel. Bunları da yemem lazım ya. Tadı o kadar iyi değilmiş ama olsun. Acaba buralarda başka jelibonlar var mıdır? Yoksa hep aynı tip mi var? Bence vardır farklı jelibonlar. Aa, jelibon deresi. Tombul, o jelibonunu yiyeceksin değil mi? Yemeyeceğim. Yani yiyeceğim ama yemezsem sen yersin herhalde. Iy, ben senin ağzının dokunduğu şeyi yemem canım. Ef, tamam tamam ya. Bu da ne böyle? Sanırım bu jelibon deresi. Çok güzel. Ah, tadı çok güzel. Sen de tadına bakmalısın. Of, sanırım şeker hastası olacağız. Tadı o kadar kötü değilmiş. Evet, mükemmel. Aa, jelibon taşları. Am yam yam yam. Aa, bir şey diyeceğim. Bunları yemesek de olur biliyor musun? Bak. Hop. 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 Ah. Ah, boğuluyorum. Şaka yaptım, şaka şaka. Ağzım. Of. O kadar çok jelibon yemişsin ki ağzın kirlenmiş. Şimdi sana bir peçete bulmamız gerek. Hadi o zaman peçete diyarına gidelim. Of Tombul of. Bip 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 bip. Bu ses ne de böyle? Sanırım bir şey geliyor. Olamaz, bizi hapse atacaklar. Sırf jelibon yediğimiz için. <laughs> Ama ben burada kalmak istiyordum. Tombul, ne saçmalıyorsun? Burada kimse yok ki. Hadi getir, hemen getir. Tamam, hemen getiriyorum. Getirdim. Harika. Bu da ne böyle? Bu bir jelibon olmalı. Tombul kedi. Bunu daha açmadık. Nerem tombul benim ya? Daha ben 28 kiloyum. Gerçekten mi? Evet. Neyse. Hadi açın şu jelibonu. Tamam açıyoruz ama hepsini yemeyeceksiniz değil mi? Tabii ki de yiyeceğim. Of, tamam açıyoruz. Açamıyorum. Of, ne kadar da güçsüzsünüz. Verin bana, ben açarım. Ah, peki. Aa, bu arada gitmeden önce siz buranın neylerisiniz? Biz buraya her gün ve her yıl jelibon getiriyoruz. Evet, çünkü jelibon sayılarımız azalmasın diye. Anladım, yani yarın da mı getireceksiniz? Evet. Tamam o zaman. O zaman istiyorsanız gidin. Tamam, görüşürüz.
Bay bay. Harika. Yeni bir jelibon gücü. Yam yam yam. Hemen bunu açmam gerek. Of Tombul. Bence artık buradan gitmeliyiz. Nedenmiş o? Ya çünkü Tombul çok fazla durduk ve yakında sanırım şeker hastası olacağız. Sen gidersen git, bana ne? Ben gitmeyeceğim. Buradaki jelibonların hepsini yiyeceğim. Ay ay, ne oluyor be? Ben de bilmiyorum. Ah, iyi misin? Ay ay ay. Dım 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 dım. Ha ha ha, boşuna şarkıyı söylediniz. Bakın hiçbir şey olmuyor. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Hücum! Dı dırırım dım dım dı dı dım dırırım dırırırırırım rım dırırırırım dırırı dı dım. Ya ben ölmedim, hala yaşıyorum. Allah, ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum. Hehehe. Biz sizi kandırmıştık. Demek bizim jelibon ülkemize gizlice girdiniz ha? Ama biz... Ama... Evet ama hepiniz girdiniz gizlice, biliyoruz. Bizim jelibonlarımızı yediniz. Ben yemedim, o yedi. Yalancıya bak ya. Susun, şimdi hepinizi öldüreceğiz. Hücum! Hemen kaçmalıyız. Ah, bacağımı ısırdı. <laughs> Buna dokunmalı mıyız? Bir dakika, hayır, zamanımız yok. Gelin buraya. Kahve gel. Geldim. Arkamızdan geliyorlar. Hemen şu sakız makinesinin arkasına saklan. Peki. Geliyorum. Neredesiniz? Hadi çocuklar, onları bulmalıyız. Sanırım hepsi gitti, öyle değil mi? Hayır, geliyor, saklan. Ah! Neredesiniz koca kulaklar? Tamam, şimdi gittiler, çıkabiliriz. Oh, sonunda. Ay, ne oldu böyle ya? Onlar da kimdi? Demek ki onlar bizi kandırmışlar, değil mi? Evet, bu arada arkadaşlar, eğer Tombul'u kamerada göremediyseniz özür dileriz. Evet, sanırım bizi kandırmışlar. O, bu da ne böyle? Aa, kocaman bir sakız makinesi. Hem içinde sınırsız sakız var. Ama az gibi görünüyor. Merak etme, merak etme, onlar geri doldururlar. Ben çekiyorum, bakalım hangi sakız çıkacak.
O şansıma iki tane sakız çıktı. Çekil bakayım, onlar benim. Niyeymiş? Vakit geldi. En iyisi yanlarına gideyim artık. Aa, sen de nesin böyle? Bu yine şey değil mi cupcake? Evet, hepiniz bana tıklamak zorundasınız. Niye? Çünkü geleceğiniz tehlikede. Bana ne, ben tıklamam. Ben burada kalmak istiyorum. Aa! Gitmek istemiyorum. <laughs> Aa! Bana dokun. Sana memnuniyetle dokunabilirim canım. Zaten burayı hiç sevmedim. Tamamdır. Benim de gitme vaktim geldi. Aa, ah. Nam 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 nam. Sen neden sanki cennete düşüyormuş gibi tatlı tatlı düşüyorsun da ben de cehennemin dibine gidiyormuş gibi bu şekilde göbeğimi vurarak düşüyorum? Ah, ne yapabilirim? Bir daha öyle butonlara dokunmayalım. Aa bak, bir tane beyaz buton. Sanırım bu da peçete dünyasına gidiyor. Sakın dokunma. Bak bastım. Hayır!